Dostlarım, hepinize merhaba. Floki Inu Coin hakkında son gelişmeleri aktarıyorum dostlar. Dostlarım, Doge ve Shiba frene bastı ama Floki Coin uçmaya devam ediyor dostlar. Dostlar, Twitter ve kripto dünyasında gündeme bomba gibi düşen yeni Elon Musk avatarı ile Floki Inu Coin, Elon Musk'ın ilgilendiği meme coinler listesine Dogecoin'e katıldı dostlar. Dostlarım, Shiba Inu'ya rakip olarak algılanan bu token Ethereum ve Binance Smart Chain üzerinde çok zincirli bir token olup şu anda piyasa değerine göre ilk yüzün altında yer almakta dostlar. Elon Musk'ın açık desteği sayesinde Doge'nin aldığı büyük onay göz önüne alındığında meme coin'den bahsetmeye devam edersek Floki'nin önümüzdeki aylarda büyük bir yükseliş göstermesi mümkün olabilir dostlarım. Floki Coin tüm dengeleri değiştirebilir. Floki'nin yeni Twitter CEO'su olması durumu sadece bir meme coin olmasına rağmen Elon Musk'ın yerine geçme konusunda gerçekten ciddi olduğuna dair ince bir sinyal olabilir dostlar. Bu bağlamda Floki topluluğu Binance'in yakında toplam piyasa değeri 496 milyon dolar olan meme coin'i listeleyeceğini umuyor. Binance'in CEO'su CZ ile Musk'ın iyi bir ilişki sürdürdüğü yaygın olarak biliniyor dostlar. Hatta Musk'ın Floki hakkındaki tweetinden bu yana Floki Binance'da en çok aranan coinler arasında yer aldı. Bu da Floki'nin Binance'da listelenmesi için yapılan çağrılara öncülük ediyor dostlarım. Floki borsaları harekete geçirdi. Floki ekseninde gelişen yeni Twitter CEO'su tartışmasının hemen ardından büyük kripto borsası KuCoin listelediğini duyurdu. Tüm bu olumlu ivme ile birlikte meme coin'in fiyatı bir günden kısa bir süre içinde iki katından fazla arttı dostlar. Floki şu anda %83'lük bir artışla dostlar 6500 civarlarında dolaşıyor. Bugünlük Floki Coin'den son gelişmeler bunlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.